Rındı.
Burası Selim Bey'in sahası değil mi?
Hiç bilmiyorum. İlk defa geliyorum.
Sen harikasın ya. Ya sus abla, Allah'ını seversen rezillik halimize bak. Koş ulan bu tarafa koş, bu tarafa. Bak hiç beni tanımamış gibi yapıyor ha.
Tabii tabii.
Tuh rezil kepaze. Sana verdiğim emekler. Bunlar şimdi hepsini, hepsi kendini birer İlhan Mansız Messi zannediyor. Bak hareketlere bak Allah aşkına.
Bunların hepsi bizim bizim mahallenin çocukları yalnız.
Yazık. Bunlara bak bunlara. doksan dakikayı mı çekiyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Çeksin çeksin Feyza koyacağız.
U E F A'ya gidecekler.
Şimdi haksızlık olmasın. Devre değişti. Az önce hep bu tarafı çektik. Biraz öbür tarafı çekelim.
Yusuf ne zaman bu tarafa gelecek, rezil edeceğiz?
Gel gelir mi sence?
O az önce buralardaydı zaten ya.
Gelsin de artık yeter.
Bizi görünce mi gitti?
Hah, koş bu tarafa.
Geliyor. Koş koş koş.
Yusuf!
Topu topa top.
Yusuf!
Yusuf o topa.
Yusuf topu tut.
Tut tut tut.
Tut tut tut.
Yusuf topu tut.
Yusuf Yusuf!
Yusuf topu tut.
Güzel.
Tut senin boyuna bosuna.
Ya bunların hepsinin var ya. Oralar buralar ne arayacak var ya.
Ben en son geçen sene oynadım. Var ya, tutmadı iki gün kemiklerimi.
Yusuf hiç bizi tanımıyormuş gibi yapıyor. İn şeytan diyor, in sağda böyle giriş buna.
Herhalde.
Bu kadar işin gücün nerede kalkmış gelmişim evi barkı bırakmış.
Yusuf! Şimdi yaptığını kamera çekti, söyleyeyim sana.
Yusuf! Lan bak beni getirme oraya.
Çocuk konuşuyor ki nefes alamadı.
Selam ver bize. On numarayı da o giymiş. O nasıl takım iki tane on numara? Ben de ben de ben de ben de. Öyle ben de demeyle olmuyor o işler.
Yazık lan çocuğa vallahi billahi şimdi.
Ben de ben de diyor ben de.
Psikolojik baskıyla oynuyor.
Bunlardan bir çocuk olmaz, şeytan diyor gir bunların hepsini kılçık gibi ayıkla.
Yusuf kardeşim gelişine sallanma öyle.
Vallahi kız yürü kız. Vallahi içime fenalık geldi. O topu nasıl oraya atmayı becerdiniz? Annem gitme oraya, terlersin. Burada oyna. Bu tarafta oyna Yusuf. Bana nasıl koşuyor inat inat.
Anne işte gelmiş oynamaya.
Neyse terlesin, tedarikli gelmiş.
Vur lan. Ha, yemiyor ki.
Senin havluyla.
Yanımda vitamine kadar var Kur'an çarpsın.
Top benden çıksın oğlum geldim
Keşke minnoş da getirseydiniz kız.
Anne.
Onlar alıştılar artık. Sen de bir iki duymadan sonra alışırsın. O da gelir sıkışıklıklar kesin.
Ya. Sen gider bize döküp.
Aynen aynen. Kız bugün aradım bunu. Dün akşam dedim ne yapıyorsun, gidiyorsunuz mu dedim. Gidiyoruz ne yapıyoruz dedim. Ben geliyorum dedim üç kişi valla. Bebe federasyon diye iptal etti diye. Niye dedim siz U E F A'da mı yarışıyorsunuz? Diye federasyon iptal ediyor dedim. Ben dedim kapat Tülay ablayı arayacağım dedim. on dakika, mola on dakika ya. Ondan sonra bunlar konuşana kadar dokuz dakikasını oyaladı zaten. Bebe arama çok yoğun bugün çok işi var seninle uğraşamaz dedi bana. İyi dedim peki dedim, kapattım ben.
Ya sen direkt.
Kız o kadar yedirdik içirdik bir iki de topa sen vur de. Bekliyor orada. Burada sigara içiliyor mu?
İçilir içilir.
Ha. Cem sigara sende mi?
Al.
Atma lan.
Aman.
Kız ablaya gel.
Al bunu da.
Yok ya yok.
Allah cezanı vermesin. Elimin ayarı var mı acaba? Allah kafanı versin. Sen böyle geç abla.
Şey olmadı. Etkilenmedim.
Hava serinledi ama ha.
He?
Hava serinledi.
Hmm.
Hadi Necdet. Ooo, Necdet ya.
Anam bunlar da... Şimdi Yusuflar hangi kaleye atmaya uğraşıyor? Buraya mı? Yok.
Bunlar biz Yusuf'un kalesi.
Ha.
Öteki kalede diğer
Hiç o tarafa gitmiyor bunlar.
Fosforlu yeşiller bu taraf.
Bunlar burada ne yapıyor? Hepsi toplanmış.
Hepsi fosforlu yeşil neredeyse.
Hiç öbür kaleye kimse gitmiyor. Öbür kaleci yatıyor orada. Kız seninki yatıyor orada. Yok o da oyunda.
Yok şimdi kaleci değişti.